Arkadaşlar şimdi Ali Yiğit'e bir şaka yapacağım. Ali Yiğit! Gel gel. Bak ne var burada? Ali Yiğit, bu sudan neler çıkıyor böyle? Ali! Bak. Ali bak. Bak bak suyun içinden neler neler çıkıyor. Gel.
İçinde ne var?
Ne varmış içinde? Gel bir bakalım gel. Gel gel.
İçinde ne var?
Ne varmış bunun içinde?
İçinde ne var?
Ne var? Bu suyun içinde ne varmış böyle buharlar çıkıyor?
İçinde ne var? Aa! Baloncuklar.
Ne var Ali Yiğit içinde? Aa! Ali Yiğit.
Anne biraz daha. Biraz buldum.
Ne biraz daha? Bak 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 neler çıkıyor, bak bak bak. Bak bak fokur fokur kaynıyor içinde Ali Yiğit. Fokur fokur su kaynıyor ve sonra üzerinden buharlar çıkıyor. Gördün mü?
Onu yapamıyor.
Çek bakayım elini. Hoppa.
Nasıl açacağım ben? Çok zor.
Gördün mü Ali Yiğit? Ne yaptın içine? Ne yaptın? Parmağını mı koydun içine? Ağzına mı aldın? Oraya ne düştü?
Aa!
Ah, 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 ah. Çabuk çabuk çabuk.
Değil mi?
Al onları da at içine, at at at. Kuru buz onlar. Neymiş bunlar?
Ali hepsini atma bir tanesini. Bak hani.
Ali Yiğit at at at. Ali Yiğit at at at.
Titriyor, titriyor, titriyor.
O doğru titriyor mu? Bakalım. Arkadaşlar bunlar kuru buz. Biz Ali'ye şaka yaptık.
Oy!
Elimizi mi acıttı?
Hemen hemen hemen, hemen at. Elin acı.
Ali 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 gel.
Dönüyor! Dönüyor!
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Titriyor.
Bak nasıl titriyor görüyor musun Ali? Gel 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 buna bakalım gel. Ali Yiğit gel gel. Ali Yiğit baksana şuna. Bak.
Hadi ya.
Gördün mü? Onu da at içine. At içine at içine. Ali Yiğit at içine baksana ne kadar çok dumanlar çıkıyor. Şuna bakın arkadaşlar. İçinde kuru buzlar var. Kuru buzların üstünde dumanlar çıkıyor. Buharlar çıkıyor. Ali elin acımıyor mu?
Hayır. Bir tane daha nereden kalmıştı bu? Nereden?